Oğlum çok iyi ya. Demek sandal kiraladınız, baş başa takıldınız ha?
Aynen öyle kardeşim. Vallahi hayatımın en güzel günlerinden biriydi ya.
Ya kızı sandala atmış, hayatımın en güzel günlerinden biriydi diyor. Dedenle evde oturmayı mı tercih ederdin kitabıcı?
Orçucuğum, e, ağzını topla derdim ama önce dağıtacağım için sıkıntı olmayacak galiba.
Tamam güzel kardeşim, sen de haklısın. Sonuçta yılların boşluğunu doldurdun.
Orço bir sus ya.
Ne lan bir sus. Vallahi yersin şimdi suratını ha. Sonuçta bu grubun lideri benim. Tamam mı? Soruları ben sorarım burada.
Kardeşim sen devam et anlatmaya. Bakma buna.
Ya niye anlatsın adam ya? Bildiğimiz hikaye işte. Ya muhallayı sandala atıp ruhunu, hicranını söyletme hikayesi.
Orço bak neşeliyim diye sesimi çıkartmıyorum ha.
Sen devam et kardeşim.
Neyse işte bu şey yapmış böyle bana, el yapımı bir bisküvi yapmış. Böyle de küçük bir tane piknik sepeti hazırlamış. Ve zaten ortam şahane. Ben de ona böyle bir çiçek hazırlattım. Bir de üstüne şarkı söyledim. Vallahi mest oldu kız. Yani hayatımda unutamayacağım bir gündü herhalde ya.
Oğlum çok iyi olmuş bu. Siz bayağı yakınlaşmışsınızdır o zaman.
Sana ne lan? Sana ne? Adamın sevgilisi istediğini yapar. İsterse böyle yakınlaşır, sarılır. Efendime söyleyeyim böyle omuzlarına öpücük kondurmaya başlar.
Orço. Bak yemin ediyorum bizim çomara veririm seni ha.
Tamam güzel kardeşim tamam.
Vallahi bak bir daha yaparsan ısıtırım seni ha.
Ya tamam. Yapmayacağım söz.
Bu sizi kıskandı kıskandı. Ondan yapıyor bunu.
Ha, kim? Ben mi? Bunları mı kıskanacağım? Ya ben bir kere kayık kiralamam. Efendime söyleyeyim donla denize girmem. Bankta oturup çekirdek çiğnemem. Böyle barış hareketleri bana ters. Ben Alice'i motor yatla gezdiririm. Sonuçta hayat parası olana güzel. <laughs> Hay be!
Orço.
Bak.
Bak şimdi karabiberlerin yanına gideceğiz. Bu mevzuları kapat, kes sesini, tamam mı?
Bana bak, karabiberin yanına gidiyoruz. Bu mevzuları kapat, geç sesini.
Bir dur Allah aşkını seversen.
Fıt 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 konuşma. Yengengilin yanına gidiyoruz.
Oğlum dur.
Artistlik de yapma bana. Yapma bak.